Devlet bu sektörün arkasında olmadığı müddetçe Türkiye'de denizcilik sektörü bitecektir. Onu demek istedim. Eğer bugün şu Türk denizciliğinin geçmişine bakarsak, o hani serbest yaparım diyen adamın bakanı ondan sonra bize dedi ki sizin sermayeniz yok. Şimdi İşkur burada. Sizin bir kere mürettebatınız yok, eğitilmiş adamınız yok, değil mi? Ne yaptı? Hem navlonda destekledi hem primlerle destekledi. Şimdi bunun başkası şusu yok. O gün Akdeniz Gölü, Türk Gölü haline geldiyse devlet arkamızda vardı. %39 iadeler vardı, değil mi? Şimdi var mı iade? İhracatı yok. Ve sen bir şey dedin, bu hükümetin ben bir milletvekiliyim, değil mi? Ve çok da sevdiklerim biliyorsun. Ama mutlak mutlak eğer şurada İşkur'un bir eğer o ulaştığı bütçe o İşkur'da varsa, iftarla herkese söylediğim o zamanki 100 milyon dolarlık bütçelerde Türk Deniz Ticaret Filosu'na bu kadar ilgi, destek, teşvik ve onu kendi en önemli sektörlerinden biri yapıyorsa, bu iktidarın trilyona varan bütçesinde bu kadar sıkıntılı günleri atması hepimizin isteği. Ama Türk denizciliğini 6 sektörün içine almamasını, desteklememesini, hele hele Salih Bey kafamı sallıyor. Binali Bey gibi bir denizciliği belki bana inanmıyor. Ben Sayın Büyüğüm'den çok konuştum. Bana dedi ki dur başkaları söylesin. Başkaları gitsin dedim. Bugün Metin'le onu da danıştım. Yani var. Bak burada aslan gibi Ferhanuz da var. Hem de çalışanlar var. Bugün burada daha çok çalışanlar var. Türk denizciliğinin iyi olduğunu biriniz diyebilir misiniz? Dünya denizciliğini pardon. Bugün dün kongre yaptınız. 180 bin tonluk gemi bizim hayalimizdi ya. Ha? Kaç dolara çalışıyor? Kaç para cepten veriyorsun? O zaman gelin bu Cumhuriyet hükümetlerine, benim iftihar ettim bu hükümette yapsın bunu. Ben bunu Ankara'da da söyledim, Binali Bey'in olduğu şeyde de dedim. Yani ben o şeye inanmıyorum. Aman kızarlar söylemeyin. Yok ya, doğruyu söylüyorum. Türkiye'm için söylüyorum. Türkiye'min denizcilik sektörünün ilerlemesi için diyorum. Ben iki gemi sahibi olabilirim. Ben parayla bu ünvanı almadım ki.
Becerimle aldım. O hiç önemli değil. Bak şimdi basına onu söylüyorum. Basın Türk denizciliğini yazsın. Cengiz Kaptanoğlu'nun iki gemisi satılmış, onu yazmasın. Yani yazdı da ne oldu? Ama o ilgilendiriyor onu. Bugünkü hükümetimizin hele Binali Bey gibi bir kaptanımız varsa, hele hele bugün Cumhurbaşkanımız da bu işi biliyorsa, hele Sayın Başbakanımız da bu kadar. Ben dedim gece 3'te şeye de hazırım. Randevuya hazırız. Bence şu Türkiye'de çizdin ya coğrafi durumu, Türk denizciliği ondan beter. Yani bu Türk denizciliğinin tersanesine ve deniz ticaret filosuna vereceği destek İşkur'un bütçesi kadar değil. Onu da versin canım. Onu da versin canım. Onu da versin canım. Yani onu da versin. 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 Sen daha çok eksik dedin. Yani bir hükümetin bakanı diyorsa ki sizin sermaye de Piri Reis'i nasıl yaptık biz? Ben Piri Reis taraftarı değil biliyorsunuz. TÜDEV taraftarım. Orhan Hoca darılma, esas söyleyeyim. TÜDEV'de daha iyi eleman yetiştiriyorduk. İddiam o. Gene o. Pilot yetiştiriyoruz. Burada pilot yok. Onun için itiraz etmediler. Uzun saçlı Feranuz kardeşim okulu gitti. Biz şeyden Salih biliyorsunuz Salih, şey yetiştiriyoruz diye. Aynı şimdi bütün meslek kolları eğitimle, yani kurslarla oluyor. Bizim o kursumuz kapatıldı. Piri Reisimize Korkut'ta kulakları çınlasın. Kim? Söyle söyle, ben söyleyeceğim, korkma söyle. Güneş Taner. Değil mi? Ne dedi Enik bize buraya geldi? Siz bir kere eğitimli adam yetiştirin. Bugün Rami Bey'den bahsettin. Ne istiyor Rami Bey? Okulda sağ olsun açtılar. Mütevelli eğitimimizin başkanı da burada Metin Bey. Ya dedi yatımıza adam alıyoruz, kalifiye değil dedi ya. Yani aşçı alıyorsun iyi değil. Yardımcı iyi değil. Neredeyse onları da dışarıdan alıyorlar. Yani istiyoruz. Hiç unutmam Tayyip Bey'in. Bugün hepimizin evinde şeyli var. Türkmenistan, Özbekli, Rus. Yani sanki Türk milleti hani garsonluk yapmaz ya. Halbuki garsonluk bana göre meslektir ha. Herkes yapamaz onu. Bazı meslekleri beğenmeyiz de Tayyip Bey onu dedi. Şu evlerimizde çalıştığımız şu onun eğitimini açsak vallahi evdeki yardımcılar Türkiye'de 1 milyonu geçer. Onun için ben bunu istiyorum. Ben Bay Reis Cumhurum'dan da istiyorum, Başbakanımdan da istiyorum, bütün bakanlarımdan istiyorum. Gittiklerimin hepsine de söylüyorum. Ha, Türk denizciliği yok olsun istiyorlarsa bu gidişat odur. Olmaz ben iddia ediyorum. Sen şimdi rakam verdin 2 milyar ton esasında yeni gelenlerle Dünya Deniz Ticaret Filosu. Geçenlerde Cenk'le baktım.
Türk Deniz Ticaret Filosu yabancı bayraklı, Türk sahipli dahil bugün 15 milyon ton da değil. Bugünkü rakamlara göre bakılsın. Kıyıcılar da içine konsun değil. Değil. O zaman birbirimizi kandırmaya lüzum yok ki. Onun için ben ne istiyorum? Ülkem iyi olsun. Ne kadar iyi peki 500 milyar doları geçmedik. Ne kadar cari açık vereceksin navlunda? 30 milyar dolar. Nereden bulacaksın 30 milyar dolar? O zaman ihracatı da arttırmak lazım. Onun için ben de dertliyim ama ne yapayım, sesim gidecekse gitsin. Bunları söyleyeyim dedim. Rahatsız ettimse özür dilerim. <clears throat> Başkanım Gündüz Nalbantoğlu.